Bugün Anadol'un bazı kırılmış olan kısımlarına, fiber kısımlarına, Anadol çünkü fiber malzemeden üretilmiş bir araç, yama yapacağız. E, bu fiber malzeme setini internetten aldım. Bunu üzerine uygulayacağız. Reçinesi ve sertleştiricisi bunlar. E, oranı nasıl? Yani bunu buna tam denk getirecek şekilde, yani hepsini boşalttığımızda e, tam denk geliyor. Ona göre ayarlamışlar. Uygulama kısmını da tekrardan göstereceğim. Şimdi malzemeleri sıralamak istedim. Bir fırçamız gerekiyor. Güzelce karıştırdıktan sonra uygulamaya geçeceğiz. Bir sonraki kısımda oradan devam edeceğiz. Evet, şurada görünüyor mu bilmiyorum. Alt taraftan elimi de getirerek şöyle daha net göstereceğim. Burada Anadolu'nun bagaj kısmı burası. Burada bir deliğimiz var. Bunu biraz önceki malzemelerimizle yama yapacağız. Şurada zaten karışımı hazırladım. İki kimyasal maddemiz vardı. Onları birbirine kattım. İşte reçinesi, sertleştiricisi diye geçiyor. Ee, yani daha profesyonel olarak uygulayanlar vardır. Ee, ben internette gördüğüm videolardan tamamen amatörce bunu yapmaya çalışacağım ve sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi ilk önce biraz daha yapışması için şu bölgeye de kimyasalımızı süreceğim. Öncelikle burayı temizledim. Burası bu kadar temiz değildi. Yılların tozu kiri vardı. Burayı güzelce temizledim ki daha rahat tutunsun diye. Şimdi fırça yardımıyla sürüyorum. Fiber yama için gerekli olan malzemeyi makasla kestim. Makasla rahat kesilebiliyor. Çok rahat makasla kestim. Buradaki yere göre yavaş yavaş uygulayacağım. Tüm aşamaları da sizle paylaşmak istiyorum. Benim gibi amatör arkadaşlar belki faydalanır diye. Evet, şu kısma bunu yerleştirdim. Birkaç videoda izledim daha öncesinde. Ee, o videoları da izledim. Bana yol göstermesi için. Malzemeyi yerleştirdikten sonra bol bol sürüyorum. Reçinesini, kimyasalını diyebiliriz. Gayet kalınmış. İnternette daha yumuş, ince görüyordum ama bunlar gayet kalın. Belki hani bir, iki katta, iki katta kapatabileceğiz gibi gözüküyor.
Umarım videoda net gözüküyordur. Dediğim gibi amatör bir video. Sadece ne yaptığımı, nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istedim. Evet. İkinci katı da üzerine ekleyeceğim. Hatta şöyle ikiye ayırıp eklemeyi düşünüyorum. İlk katı kalın yapmıştım. Şimdi şöyle, çünkü büyük bir delik vardı. Onun için ilk katı kalın yapmıştım. Şimdi ise ikiye açıp uygulayacağım. Sonrasında bunun üzerine polyester macunuyla geçip daha pürüzsüz bir yüzey elde etmeyi planlıyorum. Bu kutunun içinde, kutu küçük olduğu için bir kısmını döktüm. Kalan kısmını da yeniden şu kestiğim pet şişe altı onun içine ekleyip bir kat kuruduktan sonra tekrardan uygulamayı düşünüyorum. Sanırım oluyor. Evet. Kurudu. Gayet de güzel oldu. Sağlam oldu, evet. Üstüne bir sprey sıkacağım. Daha doğrusu astar sprey sıkacağım şimdi. Ve sonrasında da boya yapacağım.
Dar bir yer olduğu için boya sıkmak zor oluyor. Spreyi dik tutamıyorum. İlk katı attım. Sonrasında tekrar bir kat daha. Ve ardından bir boya yapacağım ve bitireceğim.